Selamünaleyküm çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Evvela şunu hatırlatayım. Kanalımıza abone olmayı ve paylaşımlarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bugünkü konum Altun Silsile, yani Silsile-i Saadat'ın esrarını anlatmak hakkında olacaktır. Altun Silsile'nin esrarını anlatmak mümkün değildir ancak kitaplardan öğrendiğimiz kadarıyla ifade etmeye dilimizin döndüğü kadar çalışacağım. Şunu söyleyeyim ki bu sohbeti dinleyenlerin duaları kabul olacak. Artık duası kabul olmayan kalmayacak. Ben şöyle yapıyorum. Her birerine birer Yasin-i Şerif hediye ederek Ya Rabbi altun silsilenin yüzü suyu hürmetine dualarımızı kabul eyle diye dua ediyorum ve duam kabul olunuyor. Size de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Fakat bunu tam manasıyla öğrenmek için sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Hazreti Allah İslamiyet'i yaymak üzere yeryüzüne bir rivayete göre 124 bin, diğer bir rivayete göre 224 bin peygamber göndermiştir. İslamiyet'i diyorum çünkü Hazreti Allah bir ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. İnne dine indellahil İslam. Hazreti Allah'ın indinde tek din İslam dinidir. Yani bugüne kadar yeryüzüne indirilen tek din İslam dinidir. Şöyle diyeceksiniz, hocam Yahudilik, Hristiyanlık, Yahudilik ve Hristiyanlık diye bir din yoktur. Onlar kendileri uydurdular. Neyse, asıl konumuza dönelim. Peygamberlerin nesli tükendikten sonra Hazreti Allah yeryüzüne peygamberlerden sonra dinini, kitabını insanlara öğretmek, hatırlatmak için Evliyaullah gönderdi. Evliyaullah. Bu Evliyaullah'ın dereceleri çok büyüktür. Bu da şu hadis-i şerifle sabittir. Ulema-i ümmeti ke enbiya-i beni İsrail buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yani benim ümmetimin alimleri Beni İsrail'in peygamberleri gibidir. Yani onların kıymeti gibi kıymetlidir. Yani derecesi yüksektir buyuruyor. Hangi ulema? İşte altun silsile dediğimiz ulema. Yani o 33 tane zat. Altun silsile hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Ümmetim içinde 33 ebdal racul vardır. Kalpleri Halilur Rahman İbrahim Aleyhisselam'ın kalbi üzeredir.
Ebdallerden bir recül vefat ettiği zaman yerine başka bir racül getirilir. Bir başka hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Şu ümmetim içinde 33 ebdal racül vardır. Yeryüzü onlar sebebiyle ayakta durur, yağmur onlar sebebiyle yağar ve yardım olunanlar onlar sebebiyle yardım olunur. Allahu Ekber. Çok değerli Müslüman kardeşlerim, bu mübarek zatları vasıta kılınarak yapılan dualar makbuldür. Dualarımızı şöyle yapacağız. Ya Rabbi, altın silsilenin yüzü suyu hürmetine bana şu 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 isteklerimi ihsan eyleyiver ya Rabbi diye Hazreti Allah'a yalvaracağız. Fakat isteklerimizin helal olması, haram şeyleri Hazreti Allah'tan istemeyeceğiz. İyi kulak verelim muhterem din kardeşlerim. Silsile-i Saadat'tan yani altın silsileden olan Hace Muhammed Baba Semasi Kudsesi Ruh Hazretleri şöyle buyuruyor. Hiç günah işlememiş bir dille dua edin, reddolmaz. Hakiki dost vasıta kılınarak yapılan dua böyledir buyuruyor. Yani hakiki dostlar kimdir? Birincisi peygamberler. İkincisi ise Evliyaullah'ın en büyükleri yani altın silsiledir. Altın silsile vasıta kılınarak, peygamberler vasıta kılınarak istenilen dualar, yapılan dualar reddolunmaz. Hazreti Allah kabul eder. Bir şey dikkatimi çekti benim. Bu aynı zamanda hadis-i şeriftir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Hiç günah işlememiş bir dil ile dua ediniz. Evet, hadis-i şerif biraz uzun. Ben sohbetimizi kısa kesmek için devamını okumayacağım. Fakat bundan anladığımız mana şu: altın silsile kendi kafasından hiçbir şeyi söylemiyor. Hepsi ya Kur'an-ı Kerim'de mevcut ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sözlerinde, hal ve hareketlerinde mevcuttur. Ben de şöyle murad ettim. Bu değerli zatların hayatlarından kısa kısa sohbetler yayınlamayı arzu ediyorum. Onların sözlerini ümmeti Muhammed'e duyurmayı arzu ediyorum. Bu şekilde de ümmeti Muhammed onların hayatından, onların sözlerinden istifade ederek kendine çeki düzen versinler diye. Muhterem din kardeşlerim, altın silsile 33'dür. Bu 33 adedin içerisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ismi yoktur. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz altın silsilenin içerisinde değil, Enbiya silsilesinin içerisindedir. Altun silsile ise Evliya silsilesidir. Onun için adedi 33'tür. Bu 33 altun silsilenin isimlerini zikrederek sohbetime nihayet vereceğim. 1. Ebu Bekir'in Sıddık radıyallahu anh. 2. Selmanül Farisi radıyallahu anh. 3. Hafid Sıddık-ı Ekber Kasım radıyallahu anh. 4. İmam Cafer-ü Sadık radıyallahu anh. 5. Ebu Yezid Tayfurul Bestami Kudsesi Ruh. 6. Eşşeyh Ebul Hasenil Harkani Kudsesi Ruh. 7. Eşşeyh Muhammed Farmedi Kudsesi Ruh. 8. Eşşeyh Yusuful Hemedani Kudsesi Ruh. 9. Hacı Abdülhalik Ucduvani Kudsesi Ruh. 10. Hacı Arif Rivgiri Kudsesi Ruh. 11. Hacı Mahmud İncir Fagnivi Kudsesi Ruh. 12. Hacı Ali Ramitini Kudsesi Ruh. 13. Hacı Muhammed Baba Semasi Kudsesi Ruh. 14. Hacı Seyyid Emir Kilal Kudsesi Ruh. 15. Hacı Muhammed Bahaüddin Şah-ı Nakşibend Kudsesi Ruh. 16. Hacı Alauddin Attar Kudsesi Ruh. 17. Hacı Yakup Çerhi Kudsesi Ruh.
18. Hacı Ubeydullahi Ahrar Kudsesi Ruh.
19. Hacı Muhammed Zahid Bedahşi Kudsesi Ruh. 20. Hacı Derviş Muhammed Kudsesi Ruh. 21. Mevlana Muhammed Haceki Emkengi Kudsesi Ruh. 22. Hacı Muhammed Baki Billah Kudsesi Ruh. 23. Eşşeyh İmam Rabbani Ahmet Faruki Serhendi Kudsesi Ruh. 24. Eşşeyh Muhammed Masum Kudsesi Ruh. 25. Eşşeyh Seyfüddin Arif Kudsesi Ruh. 26. Eşşeyh Muhammed Nurul Bedvani Kudsesi Ruh. 27. Eşşeyh Şemsüddin Habibullah Kudsesi Ruh. 28. Eşşeyh Abdullah Dehlevi Kudsesi Ruh. 29. Eşşeyh Hafız Ebu Said Sahip Kudsesi Ruh. 30. Eşşeyh Habibullah Canı Canan Kudsesi Ruh. 31. Eşşeyh Mazhar İşani Canı Canan Kudsesi Ruh. 32. Eşşeyh Salahuddin İbn Mevlana Siracüddin Kudsesi Ruh. 33. Eşşeyh Ebul Faruk Süleyman Hilmi Silistrevi Kudsesi Ruh. Bu 33 tane zat Peygamber Efendimiz'den sonra Hazreti Allah'ın dinini, yani Peygamber Efendimiz'e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme indirilen İslam dinini canlarıyla, mallarıyla, her şeyiyle yaymaya çalışmışlar ve gayret göstermişlerdir. İnşallah önümüzdeki sohbetlerimizde bunların ta başından sonuna kadar mübarek sözlerini, hayatlarını kısaca anlatmaya çalışacağım. Kanalımıza abone olarak bildirimleri de açarsanız sohbetler yayınlandıkça haberdar olmuş olursunuz. Bir de paylaşımlarımızı beğenirseniz ve başkalarına da tavsiye ederseniz daha çok insana bu bilgilerin ulaşmasına vesile olmuş olursunuz. Hazreti Allah şimdiden sizlerden razı ve memnun olsun. Hazreti Allah'a emanet olunuz.